Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazanmaçla T V kanalıyla ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında Kazanmaç T V'nin de aynı şekilde linki vardır, YouTube kanalı. E, iki tarafa da arkadaşlar abone olalım, beğeni atalım. <coughs> Çok pardon. Şimdi dün de bahsettiğim gibi arkadaşlar, beğeni sayısı işte atlamadan izlerseniz sistemleri de daha iyi anlarsınız, kazanç sistemlerini. Paylaşımları değiştireceğim. Ee, şimdi bu süreçte e, şunu da söyleyeyim. Topluluk bölümünde en son e, yazdım. E, eğer ki bu şekilde e, artarsa aynı şekilde beğeni sayısı ve abone olan kişiler işte yorum atarsanız teşekkürler. Yani artarsa arkadaşlar paylaşımları değiştireceğim ve hafta sonu için özel skor paylaşacağım yüksek çıkanlardan. Ee, işte istediğiniz gibi değerlendirirsiniz. Bugün de arkadaşlar bir kasa kuponu yapalım dedik. Sizler için de değişiklik olsun. Ee, kasa kuponunda bugün de üç tane maçımız olacak arkadaşlar. Bundan önce e, iddiada yine e, değişiklikler var arkadaşlar. Yine bazı değişiklikler var. Kısaca onları sizlere söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, nasıl söyleyeyim? Bu oranlarla alakalı her zaman söylediğim gibi hiçbir şekilde istatistik veriye, oranlara, aralarındaki maçlara vesaire neyse bunlara hiçbir şekilde aldanmayın. Bunlar tamamen her anlamda yanıltmak amaçlı. Bir şey yapıyorsanız en doğru analiz nedir? Bununla ilgili daha önceden de anlatmıştım. En doğru analiz arkadaşlar iki takımın da performansını anlamak için iki takımı da izlemeniz gerekiyor. Takımları izleyeceksiniz, ona göre karar vereceksiniz. Diyeceksiniz ki bu maç üst olur ya da bunlar atarlar, işte oyuncusu şu, oyuncusu bu. Bu şekilde kendiniz bunu analiz yapabilirsiniz. Yani illaki bir fikir oluşturabilirsiniz. İzlemiyorsanız arkadaşlar hiçbir şekilde kupon yapmayın. Onun dışında oranlarla alakalı kupon yapmayın. Aralarındaki maçla alakalı kupon yapmayın. Bu sizlere çok büyük tavsiye. Ee, ben her zaman söylediğim gibi maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim arkadaşlar. Ben veri bilimciyim. Kendi çapımda e, yapay zeka ile matematiğin çok üstünde çok farklı işler yapıyoruz. E, yaptığımız işlerle alakalı da burada da sizlerle daha önceden bahsettiğim gibi e, Burada sizlere paylaşım yapacağım bunlarla alakalı da bilgilendirme amaçlı. Şimdi e, maç yorumu yapan arkadaşlar izliyor, takımı biliyor, işte hakemi biliyor, sahayı biliyor, sakat var mı yok mu onları biliyor. Genel olarak bu çok önemli. Yani analiz o şekilde yapılır arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şekilde aralarındaki maça bakarak işte ne bileyim oranlarla alakalı bu şekilde analiz yapılmaz. Bir gelir yüz gelmez. E, hiçbir şekilde de kazandım diyemezsiniz. Her zaman kaybedersiniz. Bunu da söyleyeyim. Bunun dışında değişiklik dedim arkadaşlar. İddiada şöyle bir değişiklik oldu. İlk yarıları e, nasıl söyleyeyim size? Size ilk yarıları zaten e, söylemiştim daha önceki videoları izleyen arkadaşlara. E, deneme yapıyorlar dedim ilk yarılarla ilgili. İlk yarılar işte alt iki tane gol atıyor, ikinci yarı atmıyor. İşte ona göre sıraya koydular. Bunların nedeni arkadaşlar ilk yarı ve ikinci yarının denemelerini yapıyorlar dedim size. Çok az kaldı, o da bitiyor. E, şu anda mesela yeni sezonda e, büyük ihtimalle e, tamamen anlaşmaları, e, denemeleri de bittiğini düşünüyorum artık. Bu denemeler doğrultusunda biliyorsunuz ki kırk beş değil otuzar dakikaya inecek ve basketbol gibi olacak, uzatma olmayacak arkadaşlar, kalanlı oynanacak. Bu yüzden de bunlarla alakalı çalışma yapıyorlar. E, şöyle bir şey olabilir. iki buçuk üstler e, artık olmayabilir arkadaşlar. üç buçuk üst olabilir. üç buçuk üst yaparlarsa da zaten iki buçuk, e, üç buçuk altta oran vermezler. Bunu da o şekilde bir çalışma yapma peşindeler. Zaten her zaman şunu söylüyorum ben size. iki buçuk üst iddianın iki buçuk üstü zaten bir buçuk üst. Yani bir buçuk üst olacak maça karambolle bir gol olur olmaz. İşte bir buçuk üste göre ayarlıyorlar. Yani iki buçuk üst diye bir şey yok onlar için. Bir buçuk üste ayar yaparak işte ona göre devam ediyorlar. Bu çok önemli. Yani kafanıza göre hiçbir şekilde arkadaşlar oynamayın. Bunu her zaman söylüyorum. İnşallah biz de yeni sezonda daha önceden de bahsettiğim gibi tam bülten tahmin paylaşımı olacak. Tam bülten bilmeyenler için bütün ne kadar tahmin varsa günlük hepsinin tahminini yapacağız arkadaşlar. Hem short videolarında hem normal paylaşım olarak, kupon olarak bunu yapmayı planlıyoruz. İşte böyle olunca da bütün yani her saat e, videolarda maç bulmuş olacaksınız, kupon bulmuş olacaksınız. İşte bununla alakalı da E, genel olarak şunun için e, mesela çok büyük kaybedenler var arkadaşlar. Yeni bir tane e, arkadaş yine geldi. Çeviri sistemine girdi. Daha bugün çeviri sistemine girdi. E, şöyle söyleyeyim size. Çeviri sistemde biliyorsunuz ki yüz beş bin kasa ve elli bin T L üyelik şeklinde e, giriliyor ve iki yüz on bin kasayla yüz bin üyelik şeklinde giriyor arkadaşlar. E, yüz beş bine ortalama işte altı yüz bin ile iki milyon arası kazanç sağlanıyor. iki yüz on bin T L ile de çeviri sisteminde de işte o da iki milyonla altı milyon arası kazanç sağlıyor. Biliyorsunuz ki daha, daha yeni zaten bu kazançlara ulaştık, yaptık. Ve bugün daha yeni çalışmalarda çok pardon <coughs> yeni çalışmalarda şöyle bir şey oldu. Bugün mesela canlı olarak çıkan maçlardan beş tane canlı maçımız vardı. beş tane canlı maçının tamamını aynı şekilde oynadık ve kazandı. Daha ilk gün bu arkadaşımız da şöyle bir ihtiyacı vardı. İşte yedi yüz elli bin lira gibi bir kredi çekiyor. İşte evle alakalı. İşte bu ev kredisinin bir kısmını işte ödeyemiyor vesaire. Sonra işte arabasını satmış. İşte arabasını satıyor. Ee, bir milyon yüze öyle söyledi. bir milyon yüz vesaire neyse. Ee, bunu işte satmış. Maşallah yemiş parayı da. Ee, dört yüz bin lirası işte dört yüz elli bin lirası kalmış. Aa, işte dedi böyle böyle ben dedi takip ediyorum sizi. İşte çeviri sistemine katılmak istiyorum. Böyle yapalım, şöyle yapalım. Arkadaşlar kısaca daha bir günde bugün e, kurtardı parasını ve daha e, yani şöyle söyleyeyim size altı gün var. E, bir hafta sürecinde. Yani e, demek istediğim şu ki ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, sabırlı olacaksınız. Çılgın oranda da aynı şekilde sabır, her zaman sabır. İki gün kazanç olmadı. Bakın üçüncü gün yine çok güzel çılgın oranda kazanç sağlandı. Önemli olan ne diyorum arkadaşlar size? Önemli olan yüksek kazançtır. Yani on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin arkadaşlar bu paralar kısaca biter. E şimdi yaz geliyor. E, tatile gitmek isteseniz tatile gideceğiniz en az elli bin, yüz bin lira düzgün bir yer ve hani e, tam e, olarak e, günübirlik zaten gitmeyeceksiniz. Bir hafta en azından tam pansiyon olarak gitseniz, full gitseniz o paralar zaten yani e, demek istediğim arkadaşlar yani genel olarak önemli olan yüksek kazanç, kısaca bitecek paralar zaten oynamayacaksınız. Ben bunu her zaman burada açıkladım. Yani kalkıp işte bin lira oynayıp işte diyelim ki beş bin lira kazanıyorsun. Ama bu beş bin lira kazandın diyelim. Bu beş bin lira zaten hemen veriyorsun. Bir daha zaten üstüne ekleyemiyorsun. Gidiyor.
İşte yüz lira oynuyorsun. İşte ne yapıyorsun? Kazanıyorsun veya kaybediyorsun. Yine her zaman eksidesin. Yani üstüne koyduğunuz hiçbir şey yok. Bunu ben her zaman söylüyorum. Yani öncelikle şuna bakmanız gerekiyor. Ben iddia, kendi başıma iddia oynuyorum ama yani üstüne ne koydum şimdiye kadar? İddiada ne kazandım? Ne yaptım? Üstüne bir şey koydum mu? Hep son paramı kaybettim. Her oynadığımı kaybettim. Üstünde ve iddiadan gelen hiçbir şey yok. Sadece kaybetme var. Şimdi e, bununla alakalı da zaten ben her zaman söylediğim gibi kazanç sistemlerinde çok e, farklı şekilde hani olabilir, denk gelebilir. Bazen bakıyorsunuz bir gün, iki gün, üç gün olmuyor. Ama önemli olan ne diyorum arkadaşlar? Yüksek kazanç. Çılgın oranda da aynı şekilde işte iki gün, üç gün bakın kazanç olmadı. Yine aynı şekilde çok güzel, inanılmaz kazanç sağlandı. Şunu soruyorlar, işte çılgın oranın canlı bahisleri atılıyor mu diye. Tabii ki atılıyor. Onlara zaten ait. Ee, yani şöyle düşünün. E, normalde işte bir ile on iki arası kupon çıkıyor. Bunların dışında da canlı başladığı zaman da ayrı kupon çıkıyor. Onlara da oynuyorsunuz. Zaten yüksek çıkıyorsa diyoruz ki işte beş bin lira oyna. Diyoruz ki on bin lira oyna. Yani sosyal medyada zaten genel olarak basit, her zaman söylüyorum. Bizim kuponlarımız dönüyor. Yani üyeler paylaşıyor, başkası oynuyor, öteki oynuyor, başkası oynuyor. Yani e, isteyen de öyle şeyler yapıyor. Genel olarak e, şu anda yani en büyük rekorları sadece biz kırıyoruz. Ve olası kombinasyonda da çok e, inanılmaz, çok e, yüksek kazanç sağlandı. Yine olası kombinasyonda mesela e, sekizde yedi yaptık yine üyelerin e, tahminlerinde. Bu da çok önemli arkadaşlar. E, demek istediğim o ki arkadaşlar, yani kendi başınıza e, oynamayın. Güzel kazanç sistemleri var. Yararlanın. Yani emeğin karşılığı arkadaşlar. Takip ediyorsanız beğeni atın, işte abone olun vesaire. Ama gerçekten buranın tahminiyle üyelerin tahmini aynı değil her zaman. Bunu söylüyorum. Gerçekten kazanmak istiyorsanız kazanç sistemlerine dahil olacaksınız. Üye olacak, üye olacaksınız. Devam edeceksiniz arkadaşlar. Ee, önemli olan da bu. Zaten her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsin. Hiç kimse edebilirsiniz. Hiç kimse e, diyemez. Yani bu kupon paylaşmadın, bu kuponu paylaşmadın diyemez. Çünkü her kazanmış videonun bir öncekinde videoda anlatımı var zaten. O yüzden de bununla alakalı zaten öyle diyen şu ana kadar olmadı kanalı açtığımızdan bu yana. Çünkü ben her e, kazanç sistemini burada sizlere paylaştım, kanıtladım. Ondan sonra üyelik açtım. Yani şey olmadı hiçbir zaman. İşte bu kazandı diye paylaşmadım. E çünkü ben onu kanıtladım zaten, sizlere paylaştım. Videoda kazandı. Ondan sonra paylaştım genel olarak.
Şimdi arkadaşlar bugün için toplamda üç tane tahminimiz var. Ekranda zaten görüyorsunuz. Bunlar e, arkadaşlar e, kasa kuponu yüksek çıkan üç maç. Maçlarımız arkadaşlar şu, de, ilk maç iki buçuk üst. Degerfors zaten görüyorsunuz ekranda. Lugano karşılaşması iki buçuk üst arkadaşlar. Diğer karşılaşmada arkadaşlar Servette karşılaşması da ilk yarı bir buçuk üst. Kasa kuponu olarak değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı zaten sizlere söyledim. Dün bahsettiğim gibi arkadaşlar kısa süreli bir haftalı kampanya yapıyorum kare tahmininde. Kare tahmini biliyorsunuz ki dört bin T L yerine iki bin beş yüz yaptım. Bu iki bin beş yüz ikinci hafta dört bin oluyor biliyorsunuz. Ben bunu arkadaşlar artık aylık olarak on bin T L'den aylık olarak girene direkt bunu vereceğim. Bir ay boyunca da tek tek katlamalı olarak da isterseniz oynarsınız. Bu arada direkt tahmin sistemimiz de var. E, kasa kontrol yöntemi de var arkadaşlar. Yani ben direkt oynamak istiyorum. Direkt tahmin yüksek çıkan atıyorum iki buçuk tahmini atın diyorsunuz. Mesela zaten e, genel olarak biliyorsunuz ki karşılıklı gol var ve e, iki buçuk üst tahmini veriliyor kale tahmininde. Ben işte tek tahmin istiyorum. Kasa kontrolsüz direkt oynayacağım. Canlı takip edemem diyorsanız zaten o sistemi de var. Kasa kontrollü sistemi de var. Yüksek çıkanı size günlük olarak atıyoruz. Günlük kazanç için atıyorum bin lira oynarsınız. bin lirayı da iki gün iki gün ayrı olarak basarak iki çeviri yürütebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında kapatırsınız, sisteme girmezsiniz. Her gün aynı şekilde yaptığınız sürece inanılmaz kazançlara ulaşırsınız her zaman. Zaten günlük olarak bahsettiğim gibi yani sadece bin lirayı bir hafta katlasanız zaten işte yüz elli iki yüz milyar para yapar. Biliyorsunuz ki daha önceden de her, her zaman sizlere bunu söyledim ve biliyorsunuz ki daha yani en son paylaştığımızda yirmi dörtte yirmi üç kare tahmini yapmıştık her gün paylaşımda. Geçmişten bilmeyenler bakabilir, bilenler zaten biliyor. Ondan önce biliyorsunuz ki on dokuz işte yirmi birde yirmi yaptık. Yani arkadaşlar devamlı zaten bunları yaptık, paylaştık sizinle. Bununla alakalı da zaten her zaman sizler için ben bunu söylüyorum. Arkadaşlar bunun dışında kale tahmini dışında, kampanya dışında katlama üyeliği. Katlama üyeliği arkadaşlar günlük iki tercih gönderiliyor. Yüksek oranlı gönderiyor. Gönderiliyor artık ikisi de. E, kale tahmininde arkadaşlar ilk hafta beş bin T L, ikinci hafta on bin T L'den devam ediyor katlama üyeliği. Onun dışında olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar ilk hafta on beş bin T L normal fiyatı. E, o da arkadaşlar on bin T L ilk hafta. E, aynı şekilde beş bin T L başlangıç, beş bin T L ilk kazançtan, e, ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak çılgın oran. Çılgın oranda arkadaşlar seviye iki, on iki bin beş yüz T L başlangıç, on iki bin beş yüz T L'de ilk kazançtan şeklinde arkadaşlar üye olabilirsiniz. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Oradan üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Soracağınız herhangi bir şey yok. Zaten genel olarak her şey YouTube kanalında var. Genel olarak zaten kanıtlanmış. yedi yüz sekiz yüz üzeri artık video olmuş. Daha sorulacak bir şey yok. O an üye olacaksınız. Yazıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Ha işte ilk tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler gece olarak otomatik olarak herkese gönderim yapılıyor arkadaşlar. Ee, bunun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Kazanç sistemleri zaten kanıtlı kazanç sistemleri, bilmeyenler için tekrardan söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanmaç T V de aynı şekilde YouTube kanalında arkadaşlar abone olalım, beğeni atalım. Ee, ona göre zaten iki tarafta da artık yeni paylaşımlarda yapacağız. Ee, herkese teşekkürler tekrardan. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.